Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerin de çok sevdiği bir etkinliğimiz olacak. Hep birlikte sevimli squishy'ler yapacağız. Haydi malzemelerimize geçelim. Gerekli malzemeler kağıt, büyük ve küçük bant, pamuk ya da sünger, renkli kalemler ve bir tane makas. Hazırsanız haydi başlıyoruz. Biz örnek olması için önceden böyle bir meyve sepeti hazırladık. Bunların arasından şimdi en sevimli olanı seçip onu sizinle birlikte yapalım. Hepsi çok sevimli ama sanki şu çilek daha bir sevimli. Lezzeti de bir başka olduğu için gelin birlikte çilek squishy yapalım. Çileğimiz bu şekilde. Bu ön yüzü olacak. Arka yüzünde ise bu çileğin simetriğini aldık. Onu kullanacağız. Bu görseli videonun altına link olarak ekleyeceğiz. Siz de oradan indirip çıktısını alarak rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sıra geldi renklendirmelere. Boyamamızı bitirdik. Aynı renklendirmeyi simetriğimize de yaptık. Çocuklar, bu arada sizin en sevdiğiniz meyve hangisi? Çilek, kiraz ya da elma? Yoksa karpuz mu? İnsan bu kadar çok çeşit arasından karar veremiyor gerçekten. Her bir meyve kendine has özellikleriyle kendini sevdiriyor. Kupkuru, tatsız, kokusuz topraktan renk renk, çeşit çeşit, sulu sulu meyvelerin çıkması size de ilginç gelmiyor mu? Karpuzdan bir ısırık alıyoruz mesela. Supsulu çok tatlı bir lezzet geliyor ağzımıza. Toprağın tadına baksak aynı lezzeti onda bulamıyoruz. Veya kokusu. Sanki toprağın altında bir parfümcü var da çıkan her bir meyve, sebze, çiçeğe koku sıkıp öyle gönderiyor. İşte Allah bizleri çok sevdiği için bizlere böyle nimetler gönderiyor. Hem de en ihtiyaç duyduğumuz anda. Yazın o sıcağında serinleyelim diye sulu sulu bir karpuz ya da kavun, kışın hastalıklara karşı daha güçlü olalım diye portakal ya da turunç. Hatta Allah bizleri o kadar önemsiyor ki mandalinayı kabuğunun içerisinde dilimleyip de gönderiyor. Bize de bu nimetleri afiyetle yiyip bize bunları gönderene karşı 3 şey yapmak düşüyor. Birincisi zikir, ikincisi fikir, üçüncüsü şükür. Zikir, fikir, şükür. Başta bu nimetleri yerken Bismillah demek zikir, ortasında bize bu nimetleri göndereni düşünmek fikir ve sonunda elhamdülillah demek ise şükür. Sıra geldi bunları bantlamaya. Bant yapıştıralım, sonrasında kenarlarından keselim. Ve işte hazır. Sıra küçük bantla kenarlarından bantlamaya geldi. Çileklerimizi arka arkaya koyabiliriz ve yaprak kısımlarından bantlamaya başlayalım. Alt taraftan böyle bir boşluk bırakarak sünger ya da pamuğu buradan doldurabilirsiniz. Şimdi süngerimizi hazırlayabiliriz.
Süngerlerimizi küçük küçük parça ayırıyoruz. Ve süngerlerimiz hazır. Çileğimizi doldurmaya başlayalım. Süngerlerimizi doldurduk. Artık kalan kısmı bantlayabiliriz. İşte squish'imiz hazır. Squish'imizin son hali bu şekilde. Sepetimize koyalım. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.